Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yorumcu Firuze ben. Sizlere keyifli, bereketli bir akşam diliyorum. Yüce Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rabbim ettiğiniz duaların yollarını açsın. Çok şükür oldu dediğiniz hacetleriniz, muratlarınız olsun. Hüzünle, sıkıntıyla, elemle, kederle ettiğiniz tüm dualar sizleri selamete çıkartsın. Ve inşallah o sıkıntıda olduğunuz durumlarda sevinçli gözyaşlarınız olsun diyorum. Sizlerin bana gönderdiği güzel enerjilere niyet alaraktan fincanımı kapattım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Bu falı kim dinliyorsa o kişiye de özel olsun. Fallarım sizlere uyuyorsa lütfen kendinize uyanı alın. Size uymuyorsa da lütfen size uymayanı da gönderin evrene gitsin diyorum. Bakalım Durugörü enerjim sevgili fal sahibi arkadaşıma neler fısıldayacak. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izlediğinizde buradaki mesajları alıp size uymayanları da evrene göndermeniz ve sonra kanalımıza abone olup bizleri desteklemeniz ve tüm bildiri seslerini açıp bir sonraki videolardan haberdar olmanız için sizlere rica ediyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten bakalım Durugörü enerjim neler fısıldayacak. <clears throat> Evet sevgili fal sahibi arkadaşım, burada bir Ç harfi, bir de İ harfi ve S harfi yansımış bir hastamız var. Bu siz de olabilirsiniz ama siz değilseniz de sizin kan bağınızdan bir hasta. Bu hastamız bir bayan olduğunu görüyorum ve başında şöyle bir okuma yapılıyor. Ve kişi fiziken sıkıntılı, ruhen de çok çökmüş bir durumda. Yalnız bir kişi olduğunu görüyorum. Sanki kendiyle ilgili bir karar verecek ama bu kararı veremediğini görüyorum. Aslında sakin olalım lütfen, lütfen. <laughs> Ay lütfen. <laughs> Gaybden haber vermiyorum. Tövbe haşa ki şirk koşmuyorum. Ben de anlık enerjisi okuması yapıyorum. Sadece hastamız biraz yorgun, biraz mutsuz, biraz kaygılı, endişeli. O yüzden sadece kendine fazlasıyla yüklenmiş. Burada bir ameliyatla ilgili bir karar verilebilir veya da farklı bir konuyla ilgili ama şifasına kavuşacak biiznillahü teala'nın izniyle. Sadece çok evham yapmış ve çok da üzgün olduğunu görüyoruz ama hayırlı bir muradı yerine gelecek. Bir de adağı var. Tam da yedi rakamı çıkmış ve okuyan kişi de bir erkek onu. Kocaman bir N harfi ve H harfi çıkmış. Bakın erkeğin arkasında da böyle toplu, çıtı pıtı bir bayan çıkmış. Hastamız şifasına kavuşacak. Sadece çok fiziken yorgun ve kendini çok fazlasıyla doldurmuş olduğunu görüyorum.
Evet, e, buradan <clears throat> baktığımız zaman sizi takip eden kara bulutlar var. Sürekli üzerinizde dolaşıyor. Uğursuzluk, şanssızlık, basiretsizlik, kısmetsizlik yaşadığınızı ve bir konuyla ilgili fazlasıyla sıkıntıya düşmüş olduğunuzu görüyorum. Yaklaşık burada on üç on dört vade öncesine kadar ciddi bir travma yaşamış olduğunuzu görüyorum. Ve her şey üst üste gelmiş ve kafanızda şu an ciddi bir konuyla ilgili takıntı yapmış olduğunuzu görüyorum. Ama önünüzün açılmaya başladığını ve önünüze çok güzel bir gelişme, güzel bir fırsat gelecek olduğunu size müjdeleyebilirim sevgili arkadaşım. Ama ağladığınız ve o kadar çok gözyaşı akıttığınız bir durumla ilgili duan yerine geliyor ve bununla ilgili haberler duyacaksın. Aslında önün açılmaya başlamış. Önünde çok güzel de bir kapı var. Tabii ki bu kapıya ulaşman için iki kişiyi ikna etmen gerekiyor. Çünkü bu iki kişi biri bayan, biri erkek. Biraz sorun, biraz sıkıntı senin önünde engel. Bunların da kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Erkek kişi beyaz, bayan kişi esmer olduğunu görüyorum. Evet, e, burada sevgili fal sahibi arkadaşım, sanki sizi bir konuyla ilgili geri plana atmışlar. Bir konuyla ilgili sizi geri plana atmışlar. Bu belki iş çevrenizde, belki de aile çevrenizde veya da bu arkadaş dostluk çevrenizden veya da gönül ilişkinizden olabilir. Ama sizi bir konuda geri plana atmışlar. Ve şu an sende bir gerginlik enerjisi görüyorum. Çünkü e, bu dediğim gibi başka bir kişiden kaynaklı, bu bir ilişki ise bakın başka bir kişiden kaynaklı. Bu bayan siyah saçları olan, e, yüz kısmında belirgin bir leke gibi ya da bir ben gibi ama suratında bir işaret olduğunu görüyorum. Daha çok bu sol tarafı gibi gözüküyor bana. Ben sol taraf gibi gördüm. Bu bayanda bir Ö harfi var, R harfi var ve A harfi var. Siz bunun kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Evet, bu sizi sinirlendirmiş, bu sizi öfkelendirmiş ve öfke ve sinir kontrolü şu an dengeleyemediğinizi görüyorum. Ve bununla ilgili bir gerilim yaşanacak. Şu an odaklanman gereken, yapman gereken şeyler var. Odağınızı kaybettiğinizi görüyorum. O kadar dikkatiniz dağılmış ki ama bu durum her neyse sizi geri plana atmışlar ve ondan sonra bu durum yaşanmış. Ve bir tedirginlik üzerinizde. Bir tedirginlik üzerinizde çok fazlasıyla mevcut. Lütfen su akar yolunu bulur diyorum. Ee, çok darlandığın için sadece bugün bu falı dinliyorsan rica ediyorum on bir defa İnşirah suresi oku sevgili fal sahibi arkadaşım. Evet, fırsatlar geliyor <clears throat> ve bunları değerlendireceksin ve en güzel şekilde ödüllendirileceksin Allah'ın izniyle inşallah. Dualarına, çalışmalarına devam etmelisin, pes etme.
Çünkü yolların açılmaya başlamış. Şimdi şöyle her ikisini de destekleyerek tam olarak odaklanmak istiyorum. Hem hane tabağı hem de fincan benim için çok önemli. Bir, bir de ricam var. Birden ona kadar sayı tutar mısın? Çünkü bir duvan bak en güzel şekilde ödüllendirilecek dedim ya. Bir de rakam belirlenmiş. on numara ve bir numara yansımış. Kocaman bir E harfi. Burada bir de D harfi ve Ü harfi gördüm. Hayırlı olsun inşallah sevgili fal sahibi arkadaşım. <clears throat> Evet. Şimdi tamamen odaklandığımda bir tedirginlik üzerinizde, gerilim var olduğunu görüyorum. Bu olup bitenlere e, karşı biraz gerginsin. Çünkü geri plana atılmak senin gerçekten öfkelendirmiş. Daha çok çevrenizle alakalı. İki vadeler öncesi sarı tenli bir bayan. Bakın çevrenizle alakalı olabilir. Ee, sarı tenli bir kişi olduğunu görüyorum. Sizinle bu kişi çok uğraşmış. Bayağı bir uğraşmış ama. Bir mevzu, bir konuyla ilgili sizinle laf, dalaşma, söz böyle sizi tahrik etmiş ve bayağı da bir uğraşmış. Büyük ihtimal bu iş yerinizde ya da çevrenizde, aile çevrenizden de olabilir. Ve tekrardan bakın bu kişi sizinle mevzu her neyse uğraşmış ve tekrardan aranıza girmek üzere. Bu kişinin amacını ortaya çıkartacaksın sevgili arkadaşım. Ama dikkat et lütfen. Çünkü bunun ayağı tekin değil. E, ağzı da böyle, dili de sağlam değil. Çok güzel laf yapıyor ve kurnazca haneye girmek üzere. Ve bu kişiyi siz zaten malzeme vermeyeceksiniz. Bu kişiyi zaten ailenize yaklaştırmaya da izin vermeyeceksiniz. Bu kişi çok iyi oyuncu ama. Ve e, çevresine de bunu fark ettireceksiniz. Bunun amacını ortaya çıkartacaksınız. Ve çevresine de özellikle sana inanmayan, sana güvenmeyen bir kişiye de ispatlayacaksın bu kişiyi. Yani maskesini düşüreceksin inşallah. Ailesine burada tamamen düşkün olup ama burada aklını karıştıran bir kişi görüyorum. Aileye çok düşkün. Aslında aile dediği zaman onun için her şey. Ama bu kişinin aklını çok karıştırmış olduklarını görüyorum. Ee, bu kişi tam size yaklaşmak istiyor. Ailem diyor. Belki bu evladınız olabilir. Ee, bu kişiyi başka birileri kontrol etmeye çalışıyor. Bence biraz daha çevresine, kimlerle iletişimde olduğuna dikkat edin derim. Bu kişi biraz e, sakin bir insan, naif bir kişi ama aklını biraz karıştırdıklarını da ayrıca görüyorum.
Evet, hakkınızda bir konu var. Bakın, sürekli konuşan iki kişi var. İki kişi tarafından konuşulduğunuzu görürken bir de bu iki kişinin yanında bir kız çocuğu var. Ve bunların yanında duruyor. Sizin hakkınızda konuşuluyor. E hani derler ya, çocuktan al haberi diye. Sanki bu çocuk size bir haber getirecek sevgili arkadaşlarım. Bu çocuk size bir haber getirecek. Bu iki kişi sizin hakkınızda konuşmasıyla ilgili. Evet. Sanki böyle yapmadığınız şeyleri yapıyormuşsunuz gibi gösteriyorlar. Sürekli konuşuluyorsunuz ve sürekli kulaklarınız çınlıyor. Hanenizin içinde bakın, e, hiç sebep yokken bir anda uzaklaşmış, bir anda soğuk durmuş bir kişi. Bu aileniz ya da bu eşiniz ya da sevdiğiniz kişi de olabilir. Sanki <clears throat> bayağı bir uzak durmuş ama bakın elleri açmış böyle, bu sizsiniz. Elleri açmışsınız böyle, artık bağırıyorsunuz. Yani öyle bir bağırma gelmiş ki içinizden duramıyorsunuz. Bu olup bitenlere, bu duyduklarınıza yerinizde duramıyorsunuz. Ama bu hanenizin içindeki e, durum her neyse bu kişi sizden soğumuş, bu sizden uzaklaşmış ve gerçekten vicdanı rahat mı diye bana sorarsanız, fala sorduysanız hayır, rahat değil. Onun içini de kemiren bazı durumlar var. Eğer evliydiniz, çocuk varsa kesinlikle vicdan azabı ve bu vicdan azabını iyileştirmek için bir takım şeyler yapmak istediğini görüyorum. Ama ki burada evlilik yolundaydınız. Ama yine diyorum ki ailene ve sana bir anda soğuk yapıp bir anda engelleyip iletişimini kestiyse çocukluk yapmış. Çünkü bunun az önce de tarif ettiğim gibi iki kişi sebep olmuş. Yanında bir de kız çocuğu. Dediğim gibi bu kız çocuğundan duyacağınız haberler var olduğunu da ayrıca görüyorum. Ama e, bu kişi gerçekten çok şey yapmak istediğini ve bir şeylerle artık çevresiyle de yüzleşmeye başlamış olduğunu görüyorum. Ama ben bunu yaparken bu kişiyi öfkeli olarak görüyorum. Öyle soğukluk enerjisi çalıştırmış ki size karşı. Düşünmeden hareket etmiş. Yani burada bir tercih yapılmış. Bakın şimdi bir, iki, üç tane çok güzel bir balığınız çıktı. Ve balıkların önünde de bir de görüyor musunuz? Ay ile yıldız bir. Ve burada E harfi, C harfi ve ben burada F harfleri görüyorum. A harfi çok net. V harfi bakın küçük. V harfi yansımış. Yani bu kişi size soğuk enerjisini çok sert yapmış. Yani öyle bir anda sizi hayal kırıklığına uğratmış ki bu kişi. Ve ben bu kişiyi şimdi çevresine karşı öfkeli görüyorum. Ve e, şu an zaten hiçbir şey düşünemiyor. O tercihini yaptı diyorsun.
Aslında o hayatını seçti diyorsun. O hayatımıza dahil etti, edilmeyecek insanları diyorsun ve beni dinlemedi, yargıladı diyorsun. Çok kızgınsın ve özellikle <clears throat> o enerji, hani o soğuk enerjisini çok sert yaptığı için çok kırgınsın. Ama dediğim gibi o hayatınıza dahil ettiği o insanlara karşı seni savunamadıysa ve buradaki durumlar, yine söylüyorum, tamamen kişi onlarla sıkıntıya düşmüş ve bir ikilem içerisinde ve hatalarıyla yüzleşiyor. Tercihlerinden dolayı, burada verdiği kararlardan dolayı tamamen bir yüzleşme ve bununla ilgili duyacaklarınız, haberleriniz ve göreceklerinizin de olduğunu görüyorum. Bir karar vermek istiyor aslında aklınızdaki kişi, bu eşinizse, ben büyük ihtimal eş ve aklınızdaki kişi olarak hissediyorum. Ki aklımızdaki kişi zaten ex partner, eşimiz, sevdiğimiz oluyor değil mi? Ama dediğim gibi bu bir karar verecek ve bu kararı verirken de, e, tamamen büyük bir kayıp yaşayacak. Aslında bu kişi yolunu kaybetmiş sizden sonra. Hayatına birini de almış olabilir. Siz de hayatınıza birini almış olabilirsiniz. Ben burada yaklaşık altı gün, altı hafta, altı ay ya da iki bin on altı, yani bu altı vade öncesi her ne yaşandıysa gerçekten buradaki durum, e, çok sert, çok sert. Sizi ikilemlere düşürmüş, siz bu kişi yüzünden sınanmışsınız, zorluklar yaşamışsınız ama bu da şimdi size ne yaşattıysa aynısıyla sınanıyor. Ve bunun tarafında çok bilmiş bir kişi var. Ağzı dursa kaşı oynuyor, kaşı dursa gözü oynuyor. Eli ayağı rahat durmayan bir kişi. Bu kişide D ve Ö harfi var. Bu kişi kumral tenlerde. Biraz, e, boydan da bir altmış beş, bir altmışa yakın. Bu bir kadın enerjisi. Ve, e, bu kadınla da bir yüzleşme yapacak. Aslında sizin istediğiniz ailesiyle, çevresiyle tercihi her neyse onunla bir yüzleşme yapsın ki benim kadrimi ve kıymetimi anlasın diyorsunuz. Siz davanızda çok haklısınız. Ve inşallah, e, bu bir karar verecek. Yolunu kaybetmiş, bu bir iklemde ama bir fırsatı gelecek ve inşallah bu dönem size bir şifa enerjisi gönderiyor, dua enerjisi gönderiyor. Bir adım atacak. Özellikle çocuk varsa dedim ya, vicdan yapıyor. Çocuk yoksa da belki aranızda farklı şeyler döndü, farklı şeyler yaşandı. Yine vicdan yapıyor ve vicdanı rahat değil kesinlikle. <clears throat> Özür dilerim, öksürdüm, kusura bakmayın. Evet, fırsatlı bir döneme geçiş yapıyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. İstediğin haberler geliyor. Özellikle iş konusunda, para konusunda niyet aldıysan, yeni bir yerle ilgili niyet aldıysan, atama ile ilgili niyet aldıysan, ben burada dört ile bir rakamı yan yana gördüm. Bu kırk bir günde olabilir veya da dört numara senin şans numarandır, bir numara şans numarandır. Bir bak derim, çok güzel bir görüşmem var olduğu ve senin burada e, elinde bir belge olduğunu da görüyorum. Bir belge ile ilgili kutlama yapıyorsun. Hayırlısı neyse olsun inşallah. Evet, maddi bir konuda istikrarlı ve böyle bir hedef belirlemişsin. Maddi bir konuda güç istiyorsun, kudretlenmek istiyorsun, başarı istiyorsun ama çok sağlam ve dik bir duruşun var. Ve e, bu duruşunu lütfen bozma. Daha önce çok kayıpların olmuş maddi yönden. Daha önce yatırımların olmuş, zarar etmişsin. Ama şimdi inşallah bu dönem çok güzel bir fırsat geliyor. Birkaç kişinin yardımıyla beraber bir iş değişiklik yapmayı düşünüyorsan inşallah burada on gün içerisinde hayırlı bir kapın gözüküyor sevgili arkadaşım. Ve e, kısa bir süre içerisinde hanemde bereket ve huzur, hanemde bolluk enerjisi istiyorum diyorsun ve bir şifa çalışması yapmışsın. Ama dedikodular ve konuşmalara lütfen dikkat et. E, burada bereketine, nasibine, kısmetine nazar değiyor. Ve her şey üst üste geldi dedim ya, o kara bulutlar dağılacak olduğunu da ayrıca görüyorum. Şurada iki küs bir arkadaş. Biri sizin dostluğunuza, sizin aranızın açılmasına sebep olmuş olduğunu görüyorum. Ama dostunuz size gerçekten burada soğuk yaptığını ve size mesafe koyduğunun farkında ve bu kişiden size bir zeytin dalı, yani zeytin dalını çok soruyorlardı bana. Yani el uzatacak sevgili fal sahibi arkadaşım. Ben burada bir on iki rakamı gördüm. on iki gün içerisinde ya da ayın on ikisi gibi uzun bir yolculuğum var. Bu yolculukta gittiğin yerde kontrol senin elinde olacak inşallah. Ve buraya hem iş için gidiyorsun hem de oraya bir yatırım yapmakla ilgili olabilir. Bir satış da olabilir, bir imza da olabilir. Bu çok kolaylıkla çözülecek olduğunu ayrıca da görüyorum inşallah. Evet, bugünkü telvelerin ve Durugörü enerjimiz sizler için mesajları bu yöndeydi. Sizlere çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi bana ayırdığınız için, kanalımı tercih ettiğiniz için, benimle bu yolda olduğunuz için iyi ki varsınız diyorum. Ve ben iyi ki sizlerleyim. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Hasbinallahu ve ni'mel vekil diyorum. Lütfen sadece bu dönem sağlık açısından tedbirli olun arkadaşlar. Dün birkaç tane mesaj geldi. Evet abla, sabah bunu yaşadım ama akşam şöyle oldu gibi. Biz gaybtan haber vermiyoruz. Anlık enerji okuması yapıyoruz. Yıldızınızın düştüğünü vücudunuzda, uykunuzda zaten bir titreşim enerjisi olarak hissedersiniz dostlar. Lütfen yıldızınıza nazar ayetlerini okuyun. Abla ben kırk bir okuyamam, yetmiş bir okuyamam.
Avuçlarınızda, iki avucunuzun içerisinde kaderiniz. Lütfen okuyun. yedi okuyun, on bir okuyun, yirmi bir okuyun. Bir sonraki gün kırk bire çıkarsınız. Ama yıldızınıza, nasibinize, kısmetinize, şansınıza her gün bir bardak suya niyet ederek tüm nazar ayetlerini, Kalem Suresi elli bir ve elli ikinci, Nas ve Felak ayetleri, Ayetel Kürsü, İhlas-ı Şerif, Fatiha Şerifleri okuyun. Ve bir yemek kaşığı da olsa sirke koyun. Sirke tek başına sünnettir arkadaşlar. Haftada bir kez sirkeyle, gül suyuyla, kaya tuzuyla yıkanın. Aman yapıyoruz yapıyoruz hiçbir şey olmuyor. Enerjiyi kilitledin. Ben yapıyorum olacak, inanıyorum. Rabbim diyor isteyin benden. Benden sınırsız isteyin diyor. Veren de Rabbim, alan da Rabbim değil mi sevgili dostlar? Sizler istedikçe kapılarımız açılır. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Huzurlu, bereketli bir akşam diliyorum. Selametle.